Sanıyorlar ki biz geri adım atarız. Sanıyorlar ki baskı kurduğumuz zaman bunların sesi çıkmaz. Sanıyorlar ki bunları tek tek yakalayıp hapse attığımızda bunlar dağılırlar. Onların bilmeleri gereken bir şey var. Bu partinin dokularında Kuvayi Milliye ruhu var. Bilmeleri gereken nokta budur. Defalarca söyledim, yine söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi avukat bürolarında kurulan bir parti değildir. Savaş meydanlarında kurulmuştur. Cumhuriyet kurulmadan önce kurulmuştur. Ve o insanlar Cumhuriyeti kurdular. Ve o insanlar Cumhuriyet'in demokrasiyle taçlandırılması için bizi görevlendirdiler. Ve biz bu görevi yapacağız. Bu görev için iktidara talibiz. Bu görev için herkes düşüncesini özgürce söylesin diyoruz. Bu görev için değişik siyasi partilere milletten izin aldıkları, oy aldıkları sürece başımızın üstünde yeri var diyoruz. Demokrasiyi güçlendirmek istiyoruz. Çağdaş uygarlığı yakalamak ve sonra aşmak istiyoruz. Hedefimiz bu. Ama bunu yapmadılar. İktidar sahipleri bunu içlerine sindiremediler. Balyozdu, Ergenekon'du, her şeye, Cumhuriyet'in bütün kurumlarına saldırdılar. Adeta dar, darmadağın ettiler. Genelkurmay başkanlarının bile terörist olarak yakalanıp içeri atıldığına tanık olduk. Her zaman haksızlıklara karşı çıktık. Bir bardak vardı, bütün haksızlıklar birer damla halinde o bardağa düşüyordu. Enis Berberoğlu'nun damlası bardağı taşıran damla oldu. Ve biz, evet, rahatlıkla söyleyebilirim, dünya siyaset tarihinin en anlamlı ve en uzun yürüyüşünü yaptık. Adına adalet yürüyüşü dedik. Çünkü olmayan bir şey için yürüyorduk, olmayan bir şey istiyorduk biz. Memlekette adalet yoktu. Adaletin eli kolu bağlanmıştı. Gözlerinin bağlanması tamam. Eli kolu bağlanmıştı. İradesi ipotek altına alınmıştı. Yargı kararları uygulanmıyordu. Biz anayasanın bize tanıdığı haktan yola çıkarak tarihin en uzun yürüyüşünü yaptık. Bütün adaletsizliklere karşı çıktık. Bütün adaletsizliklere.
Hiçbir ayrım yapmadık. Kim adalet istiyorsa onun yanında olduk. Bugün de aynı noktadayız. Kim adalet istiyorsa bize gelecek. Biz onun adalet talebini yerine getirmek için her türlü kavgayı, mücadeleyi vermeye hazırız. Enis Berberoğlu için düşünebiliyor musunuz? Türkiye'deki yargının durumunu. Bir mahkeme beraat, bir başka mahkeme ömür boyu müebbet veriyor. Aynı olay. Nasıl bir yargı süreci? Anayasa Mahkemesi hak ihlali var diyor. Alttaki mahkeme bunu uygulamıyor. Uygulamam diyor. Tam bir devlet krizi. Bir mahkemeyi düşünün. Ben Anayasa Mahkemesi'ni takmayacağım diyor. Ne demek Anayasa Mahkemesi? Ben gücümü hukuktan değil, kendi vicdanımdan değil, bana talimat veren saraydan alıyorum diyor. Bugün o saray yerle bir oldu. Yerle bir oldu. Şeklen orada bir saray var. Ama Türkiye'de de adaleti gerçekleştirmek için mücadele eden milyonlar var. Ve biz amacımıza ulaştık. Enis Berberoğlu şimdi parlamentonun onurlu bir üyesi olarak görevinin başındadır. Hoş geldiniz. Bitti mi? Bitmedi. Daha bizim alacağımız var, söyleyeceklerimiz var. Anayasa Mahkemesi son kararında şunu söylüyor. Anayasamızda hukukun üstünlüğü ilkesinin güvencesi olan kurallardan biri de Anayasa Mahkemesi kararlarının yasama, yürütme ve yargı organlarını, yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlayıcılığı yönündeki anayasanın yüz elli üçüncü maddesine vurgu yaparak şöyle diyor. Bu kapsamda türlü bahaneler ve hukuk tanımaz tutum ve davranışlarla bireylerin temel hak ve özgürlüklerinin ihlal edilmesine ve mevcut ihlallerin sürdürülmesine neden olacak şekilde anayasanın öngördüğü hukuk düzenine karşı koyma anlamına gelecek keyfi kararlara hiçbir hukuk sisteminde müsaade edilemez. Ve devam ediyor. Dolayısıyla bir hukuk devletinde anayasal hükümlere uymamanın ilgililer açısından cezai, idari ve hukuki sorunlar, sorumluluklar doğruca açıktır.
Cezai, idari ve hukuki sorumluluklar. Anayasaya uyulmadığı takdirde, anayasanın gereği yerine getirilmediği takdirde. Bu kararlara uymadılar. Ve Anayasa Mahkemesi ikinci kez karar vermek zorunda kaldı. Olması gereken ne? Eğer bu ülkede gerçek anlamda hukuk, bu ülkede gerçek anlamda demokrasi varsa ilk Anayasa Mahkemesi kararını uygulamayan yargıcın o görevden alınması lazım. Alınması lazım. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na soruyorum. Anayasa Mahkemesi'nin kararı oldukça açık. Bu kişi hala görevinde mi değil mi? Hala görevini sürdürüyorsa o zaman sen kimin hakkını ve hukukunu savunuyorsun? Sarayın mı? Sade vatandaşın mı? Haksızlığa uğrayanın mı? Bu soruyu gittiğiniz her yerde soracaksınız değerli arkadaşlarım. Gittiğiniz her yerde soracaksınız. Haksızlığa uğradı mı? Uğradı. Anayasa Mahkemesi karar verdi mi? Verdi. Anayasa Mahkemesi kararını uygulamayan var mı? Var. Sırtını saraya dayanan sözde yargıç var mı? Var. O bizim anladığımız anlamda bir hakim mi? Bizim anladığımız anlamda vicdanıyla ve hukukun üstünlüğü ilkelerine göre hareket eden bir hakim değil. Talimatla görev yapan bir hakim. Bu ülkede talimatla görev yapan hakimler yargının içinden elenip alınmadığı sürece bütün yargı töhmet altında kalıyor. Buna herkesin dikkat etmesi lazım. Gara şehitlerimiz var. Uzman çavuş Hüseyin Sarı, polis memuru Sedat Yabalak, jandarma astsubay Semih Özbek, polis memuru Vedat Kaya, jandarma er Süleyman Sungur, uzman erbaş Mevlüt Kahveci, topçu er Müslim Altıntaş, er Adil Kabaklı, Aydın Köse, sivil Muhammed Salih Karaca, sözleşmeli er Sedat Sorgun, uzman çavuş Ümit Gıcır. Değerli arkadaşlarım, Gara şehitleri beş buçuk altı yıldır terör örgütünün tuttuğu erlerimiz. Beş altı yıldır. Beş altı yıldır ne yapıldı? Beş altı yıldır defalarca hatırlatılmasına karşın ne yapıldı? Ve şimdi bunların tamamı hayatını kaybetti.
Şehitlerin ailelerinin bulunduğu evlere kor ateşi düştü. Hepimiz yanıyoruz. İçimiz yanıyor. Öyle bir noktaya geldik ki adeta şehitler üzerinden hesaplaşan bir Türkiye. Şu iktidarın yaptığına bakın Allah aşkına. Şehit şehittir arkadaşlar. Onun bizim toplumda, vicdanı olan bir toplumda ayrı bir yeri vardır. Ayrı bir kültürümüz vardır. Bir tweet üzerinden kıyameti kopardılar. Hangi ahlak, hangi erdem, hangi bilgi, hangi kültür, hangi inanç? Emin olun anlamakta zorlanıyorum. Aileler defalarca geldiler. Her kapıyı çaldılar. Bana da geldiler. Defalarca geldiler. Malatya'ya gittim, orada da geldiler. Arkadaşlarımızı görevlendirdik. Basın toplantıları yaptılar. Olaya iktidarın el atması gerektiğini söyledik. Bu çerçevede bir çaba harcayın dedik. Bu insanlar bir şekliyle çoluk çocuğuna, annesine, babasına kavuşsun dedik. Elimizden gelen her şey yapıldı. Basın toplantıları yapıldı. Çocukları terör örgütünün elinde olan ailelerle basın toplantıları yapıldı. İktidara çağrılar yapıldı. Değerli arkadaşlarım, soru önergeleri verildi. Dönemin başbakanına, bakanlara, İçişleri, Milli Savunma, bunlara soru önergeleri verildi. Soru önergelerinde değerli arkadaşlarım, her soru önergesi sıradan, olayın özüne inmeyen, şöyle, terör örgütleriyle mücadeleye yönelik keşif, gözetleme ve operasyonel faaliyetler azim ve kararlılıkla devam etmektedir arz ederim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen soru önergesine verilen yanıtta bu yazıyor. Bunlar kurtuldu mu? Hayır. Tamamı hayatını kaybetti değerli arkadaşlar. Ailelerle Malatya'da görüştüm, Ankara'da görüştüm. Defalarca geldiler. Dönemin başbakanına aktardım. Bakanlara aktarmaya çalıştık. Arkadaşlarım konuştular. Basın toplantıları yaptılar. Yani bir şekliyle bunların ailelerine dönmeleri gerekiyordu. Elimizden gelen her şeyi yaptık değerli arkadaşlar. Her şeyi yaptık. Bu arada değerli arkadaşlarım, Bu kardeşlerimizin, şehit olan bu kardeşlerimizin öldüğü haberi geldi. Önce şunu düşündüm. Değerli arkadaşım, önce şunu düşündüm. Nerede, nasıl bu kardeşlerimiz şehit oldular? Bilgi edinmeye çalıştık. Ve bilgiler parça parça önümüze gelmeye başladı değerli arkadaşlar.